Evet ve güneşli bir pazartesi sabahından İstanbul'dan bütün dostlarıma, izleyicilerime sevgilerimi sunuyorum. Bir kapanmayı daha Allah'a şükür kazasız belasız atlattık. Ve yeniden videolarımıza başladık. Bunu Para Analiz kanalında çekiyorum. Çünkü YouTube benim Atilla Yeşilada veya Föş olduğuma inanmadığı için reklamlarımızı kesti ve özel aboneler için açtığımız kanalı da <laughs> kapattı. Çözeceğiz. Tabii çözeceğiz. Yani YouTube veya devlet ikisi de aynı şey. Şimdi sevgili arkadaşlar, bilim insanları kuşkucudur. Her şeyi sorgularlar. Bütün öğretileri sorgularlar. Tabii en başta kendilerini sorgularlar. Eğer yaptığınız şeyin kusursuz olduğuna inanıyorsanız bilim insanı olamazsınız. Her gün ortaya çıkarttığınız hipotez veya sentezlerin doğruluğunu empirik olarak ölçmek zorundasınız. Eğer bunu yapmıyorsanız sizin ortaya sündüğünüz, eski atalarımız sündüğünüz dermiş. Sonra işte Fransızcaya geçince sunduğunuz, sürdüğünüz olmuş. Sürdüğünüz tez kanıtlanmıyorsa o zaman yeni tezler oluşturmanız lazım. Ben de sürekli olarak geçmiş videolarıma, yazdıklarıma gider, hata yapmış mıyım, nerede hata yapmışım, bunları gözden geçiririm ve yer yerde öz eleştiri yaparım. Bu da bir öz eleştiri videosu. Bakalım başlığına, eminim hoşunuza gidecektir. Bu ekonomi niye hala batmadı ya? Yani bu nasıl bir terbiyesizlik? Yani burada 3 yıldır her videomda bu ekonomi batacak demişim kardeşim. Batacak demişim. Ve hangi terbiyesizlikle, yani bu ne cüretle, ne hakla hala batmıyor ekonomi sevgili arkadaşlar. Bunu anlatmak istedim. Şimdi öncelikle battı ve batmadı demekle neyi kastediyoruz? Eğer onu açıklığa kavuşturabilirsek haklılık veya haksızlık oranımda ortaya çıkar. Tabii geçmişten gelen tecrübeyle, ki bunları büyük mali krizler ve buhranlardan bahsediyorum. Ta rahmetli Menderes döneminden başlayan ödemeler dengesi krizi, büyük devalüasyonlar. Ama daha yakın tarihlere gelelim. Sayın Tansu Çiller'in yarattığı 94 krizi, 2001 krizi. Bütün bunlar hafızalarımıza kazınmış. Dolayısıyla biz battı deyince işte bankalar kapanacak, devlet el koyacak, bir gecede %50 devalüasyon olacak, korkunç bir işsizlik dalgası, dükkanlar, firmalar kapanacak gibi Vahim hadiseler bekliyoruz ve hatta yine Tanrı göstermesin askeri darbe gibi bir şey bekliyoruz, askeri müdahale gibi. Bunlar bir gecede veyahut da çok kısa bir sürede gerçekleşen batma olayları ve çözümleri çok daha kolay. Ama bir de başka türlü semptom gösteren batmalar var. Bunlar Atlantik'in batması gibi değil, geminin <laughs> yavaş yavaş su alarak dibe oturması şeklinde tezahür ediyor. Ve bu anlamda da Türkiye ekonomisinin çoktan battığını ispat edeceğim size. Bir kez daha şunu şuraya getireyim. Şimdi arkadaşlar bu ekonominin niye batmış olduğunu ve yakın zamanda da kendini toparlayamayacağını yine grafik ve istatistiklerle anlatacağım. Artık kararı siz verirsiniz. Arkadaşlar, ekonomi batmadıysa büyümesi gerekir, değil mi? Gemi eğer batmıyorsa bir yere gitmesi veya su üstünde durması gerekir. Bakalım böyle bir şey söz konusu mu? Bu gördüğünüz grafikte işte bu gökdelenler çeyrekten çeyreğe büyüme oranları. Onların üstüne de çok övündüğümüz sanayi üretiminin aylık ivmesini ve perakende satışları da tüketimin bir vekili veya göstergesi olarak koydum. Gördüğünüz gibi geçen sene epidemi başladığında çok sert daralmışız. Bir sonraki çeyrek büyümüşüz. Ondan sonra hiçbir hareket yok. Perakende satışlar ve sanayi üretiminde de öyle. Hatta ikisinde de trend olarak ciddi bir yavaşlama ve daralmaya doğru gidiş var. Ondan önceki şeylere de bakın, binaların yüksekliğine de bakın. Yani hiçbir şey olmuyor arkadaşlar ya. Türkiye ekonomisi neredeyse 2016'daki şeytan FETÖ'nün darbe girişiminden bu yana tam anlamıyla bir durağanlık içinde. Yani kriz değil, buhran içinde. Hiçbir şey yapamıyor. Buna belki de Osmanlı'nın duraklama dönemi diyebiliriz. Aslında şaşalı bir imparatorluk. Hala Doğu Avrupa'ya, Balkanlara hakim, işte Kafkaslara, Orta Doğu'ya hakim falan ama artık yeni bir şeyler üretemiyor. Peki büyüyemiyoruz ama bunun karşılığında enflasyon ve cari açık performansımız nasıl? <laughs> Enflasyonu artık göstermedim yani. Eğer enflasyonun ne olduğunu bilmiyorsanız zaten Türkiye'de yaşamıyorsunuz. Bir de bu resmi enflasyon yani %17.1 TÜİK'in ölçümlediği enflasyon var. ENAG enflasyonla mücadele grubu ki TÜİK hakkında <laughs> suç duyurusunda bulundu. Niye onu da bilemiyoruz. Orası yıllık rakamları vermiyor ama benim hesabıma göre %25'in üstünde bir yıllık enflasyon ölçüyor. Ama cari açığı gösterme şeyini gereğini duydum. Çünkü büyüyemeyen bu ekonomi tamamen ithalata bağımlı olduğu, asla milli ve yerli olamadığı için çok büyük oranda cari açık üretiyor.
Bakın, görüntüler buradadır. Toplam cari açık kırmızı çizgidir. 40 milyar dolara yakındır. Yani toplam milli gelirin %4'ü civarında cari açık üretiyoruz. Şöyle söyleyeyim. Ekonomi son 12 ayda belki 1.2, 2,5 büyümüş olacak ama %4 cari açık üretecek. Yani araba yavaş gidiyor, çok benzin yakıyor. Tabii bunda altın ithalatı ve enerji ithalatının çok büyük payı var. Eğer onun dışında bakarsanız cari fazlamız var. Yani halk tüketemiyor. Aynı zamanda şirketler makine de ithal edemiyor. Peki altını cari açığın dışında tutmalı mıyız? Bence tutmalıyız. Evet, bu bir servet birikimi çünkü. Bu iyi haber ama bir de kötü haber var sevgili arkadaşlar. Türk insanı niçin bu kadar altın biriktiriyor? Sebebi çok basit. Enflasyon rakamlarına güvenmiyor. Mevduat faizlerini çok düşük buluyor. Bu yüzden de altın alıyor. Son günlerde sevgili hükümetimiz AKP'ye yakın duran basının coşkuyla, gururla attığı manşetleri görmüşsünüzdür. Darphane 24 saat çalışıyor. Sürekli sikke basıyor. Ben okudum ve gözyaşları içinde 2 gün hiçbir şey yiyemedim. Yahu darphanenin sikke basması, makinelerin hiç durmaması hoş bir şey mi? Onlar nereye gidiyor? İnsanların yastık altına gidiyor kardeşim. Demek ki insanlar artık finansal sistemde tasarruf yapmıyorlar. Ve eğer bir lokma büyüme kaldıysa yine o şeyi göstereyim, grafiği göstereyim size. Yani hala bir lokmacık şu sanayi üretimi falan büyüyorsa bunun sebebi de halkın enflasyon rakamlarına inanmaması ve halkın kafasındaki enflasyonun TÜİK'in açıkladığı %17'nin kat be kat üstünde olmasıdır. Belki %30. Peki o zaman ne oluyor? Şimdi bakın şöyle düşünün. Siz enflasyonun %30 olduğunu düşünüyorsunuz. Bankaya gidiyorsunuz, soruyorsunuz. Benim mevduatıma kaç faiz vereceksin? Bankacı %16 diyor, %17 diyor. <laughs> Sen diyorsun kafanda ya bu aptallık, ben bankaya para hediye edeceğim. Peki kaçtan kredi verirsin diyorsun. %23'ten veririm diyor. Ulan diyorsun o zaman ben bankayı soyuyorum. Enflasyon %30, adam bana %23 faizden kredi veriyor. Ben onu alırım, gider araba alırım. Konut alırım. Evimin bütün beyaz eşyasını, elektronik eşyasını yenilerim. Ve arkadaşlar ekonomideki bütün büyüme de buradan geliyor. Size binlerce detay arz edebilirim. Mesela perakende satışlar, gıda satışları daralmış ya. Türkiye gibi bir ülkede gıda satışlarının daraldığını düşünebiliyor musunuz? Ama otomotiv satışları Allah'a şükür gayet güzel gidiyor. Yani halkı tasarruftan ileride değer kazanabilecek veya enflasyona karşı değer kaybetmeyecek mallara yöneltiyoruz bu yanlış ölçümler sayesinde. Tamam, belki bunlar biraz zorlama gelebilir size.
Bir ekonominin battığını nereden anlarız? Veyahut da batmadığını, gayet iyi gittiğini nereden anlayabiliriz? Mesela Amerika diyor ki ben hem düşük enflasyon hem tam istihdam istiyorum diyor. Merkez Bankası'nın, Fed'in görevi budur diyor. Bana düşük, yani makul bir enflasyon 2-2,5 arası ve çalışabilen herkesin çalıştığı bir ülke getir diyor. <clears throat> Peki bu bir örnek. Her Merkez Bankası'nda başka hedef vardır ama bana makul geldi diye söylüyorum. Yani biz de öyle. Düşük, istikrarlı enflasyon, her ay oynamayan ve çalışmak isteyen herkesin iş bulabildiği bir Türkiye istiyoruz. Amacımız bu değil mi? Makul. Peki bakalım bizdeki durum nedir? Bu arada TÜİK işsizlik verilerinde hata yapıyor olabilir ama gerçek işsizliği, yani geniş kapsamlı işsizliği saklamıyor. Bakın bu tablonun en altına bakın arkadaşlar. Mart itibarıyla atıl iş gücü oranı, ki biz buna geniş kapsamlı işsizlik diyoruz, %25.8'dir. Geçen sene aynı dönemde %23.3 olmuş. Geçen sene de pandemi vardı, bu sene de pandemi vardı, var ama işleri iyiye gitmemiş. 2 puan daha yükselmiş işsizlik. Size bunun ne anlama geldiğini söyleyeyim. Siz battık mı batmadık mı karar verin. Arkadaşlar, Türkiye'de çalışabilecek olan ve çalışmak isteyen, çünkü bazıları çalışabilecektir ama çalışmak istemiyordur. Zengindir. Ya da ne bileyim eşi, karısı zengindir. Kendisi evde ev kocalığı yapıyordur. Bu çalışabilecek olan ve çalışmak isteyen kişilerden her dördünden biri işsiz. Ya iş bulmaktan umudunu kesmiş, <laughs> ya çalışabilecek, yani restoran kapalı. Fazla uçak seferi de yok. Otobüsler yarı yarıya boş gidiyor filan. İş bulamıyor. Bir ülkede istihdamın, emeğin, üretimin en temel gücünün dörtte biri işsiz geziyorsa battık mı, batmadık mı? Devam edelim elimizdeki kanıtları göstermeye. Sevgili arkadaşlar, bu tablo ki TÜİK'in web sitesinden alınmıştır. Yani muhalif bir siteden veya CHP'nin o vatan haini araştırmalarından değil. Size batıp batmadığınız konusunda daha iyi fikir verebilir. Bu 2020 yoksulluk araştırması, daha doğrusu aile araştırması diyor buna TÜİK ama bu bir yoksulluk araştırması. Görelim bakalım Türkiye'de yoksulluk oranı nedir? Başlık geniş ailelerin, yani işte anneanne, babaannenin falan da birlikte veyahut da kuzenlerin neyse birlikte yaşadığı ailelerin %26.9'u yoksulluk sınırının altında.
Ha, çekirdek ailelere bakarsanız bu oranın %21'in üstünde olduğunu görüyorsunuz. Yani arkadaşlar nereden bakarsanız bakın, Türkiye'de her 4 ya da 5 aileden biri geçim sıkıntısı yaşıyor. Ve devletin verdiği 2 kuruş destek olmazsa o gün masasında ekmekten başka bir şey bulamayacak. Battık mı, batmadık mı? Karar size ait. Bunlar TÜİK'in rakamları. Dünya Bankası'nda araştırması var. Onlara göre Türkiye'de yoksul sayılacak ki onların yoksulluğu bayağı yoksul. Yani günde 2 dolar mı, 2,5 dolar mı ne? 13 milyon insan var. Evet. Sosyal devlette yaşıyoruz. AKP çeşitli bakanlıklar vasıtasıyla, Diyanet vasıtasıyla, tarikatlar vasıtasıyla, işte hayır kurumları vasıtasıyla halkımıza sürekli destek akıtıyor. Nereye gidiyor bunlar? Belli değil. Devam edelim arkadaşlar. Batmış mıyız, batmamış mıyız? Ülke gayet iyiye gidiyorsa, ekonomisi parlaksa Türkiye'nin göç almasını beklersiniz ve vatandaşların da ben memnunum buradan demesini beklersiniz. Öyle bir şey yok. Sayın Erdoğan tersini iddia etse de bu bir kaynağını maalesef koymadım ama neyse söylemeyeyim, yanlış şey yaparım. Arkadaşlar Türkiye çok yüksek sayıda göç veriyor. Ve bu göçün, bunu biraz tutayım ekranda da, en büyük kısmı 25 ila 29 yaş arasındaki gençlerden geliyor sevgili arkadaşlar. MAK'ın yaptığı bir araştırma var Yeditepe Üniversitesi ile birlikte. Gençler artık tamamen Türkiye'den, daha doğrusu iş bulmaktan ve demokrasinin geri dönmesinden umutlarını kesmişler. Ben burada bir tane örnek gösterdim ama yani Metropol'ün anketlerinden Konda'nın açıklamalarına kadar gençlerin Türkiye'den koptuğu, gelecekten tamamen umutlarını kestikleri ve ilk fırsatta ne pahasına olursa olsun, ne bahaneyle olursa olsun ülkeden kaçmak isteklerine dair sayısız kanıt bulabilirsiniz. Hani bu programlar falan başlatıldı, burs veriyorduk uluslararası başarı sahibi bilim insanlara falan. Hiçbiri gelmeyecek arkadaşlar. Sebebi de gayet basit. Türkiye'de bilimsel araştırma falan yapamazsınız. Eğer hükümetin hoşuna gitmeyen bir sonuç bulursanız derhal yasaklarlar, sizi de sınır dışı ederler. Ve Türkiye'de Dünya Sanayi 4, işte dijitalleşme, robotlaşma gibi konulara geçerken İmam Hatiplerden aldığınız veyahut da bir devlet okulundan aldığınız eğitimle hele bu 2 yıllık internet arasından sonra bu yeni teknolojilerle çalışmanız neredeyse imkansızdır. Kendini kurtarabilen kurtarıyor, kendini kurtaramayan maalesef ömür boyu çok düşük ücretli işlerde çalışmaya zorlanıyor. Battık mı batmadık mı? Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz acaba?
<clears throat> Evet arkadaşlar, batıp batmamanın somut bir yanıtı da acaba bankaların verdiği krediler sağlam mı? Size bu konuda sadece bir başlık gösteriyorum. Sayın Erol Taşdelen çok kıymetli bir bankacı ve aynı zamanda bu konularda bilirkişi ve danışmanlık hizmeti de veriyor. Kendisinin yazılarını para analizde bulabilirsiniz. Aynı zamanda kendisinin sitesi var, Banka Vitrin diye. Sadece başlığı veriyorum. Banka kredilerinin %15'i sorunlu, %4'ü değil. Bu aynı zamanda Sayın Erol Taşdelen'in kendi araştırmasının yanında Türkiye Bankalar Birliği'nin 31 Aralık 2020 itibarıyla banka bilançolarından yaptırdığı araştırmada da ortaya çıkar. Yalnız onlar sorunlu yerine kategori 2 kelimesini kullanıyorlar. Tabii bu 31 Aralık 2020 itibariyle geçerli olan durum. O günden bu yana daha mı iyi gitti, daha mı kötüye gitti? Şu anda Türkiye'de gerçek batık kredi oranı nedir? Bunun cevabını da size bırakıyorum. Ama turizm sezonunu kaybedersek herhalde çok da iyiye gitmeyecek. Bu arada bir kez daha altını çiziyorum. Çünkü eminim hemen alta yorumlar gelecek. Paralarımız bankalardan çekelim. Hayır. %15 batık kredi bankaları batırmaz. Burada batık krediyi anlatmamın sebebi ödeyemeyen şirketlerin durumunu anlatmak. Kredi batıksa şirket ödeme yapamıyor demektir. Asıl sorun da bu. KOBİ'ler güç durumda. KOBİ'ler artık şirketlerini döndüremiyorlar. Ve bunlar işte restoranlar, barlar, kafeler, küçük büfeler, pazarcılar falan değil. Onlar zaten krediye erişemiyor. Bunlar onun bir üstünde yavaş yavaş artık ihracata yönelen, sanayi üretimi yapan veyahut hizmet üretimi yapan, yavaş yavaş kurumsallaşan şirketlerimiz. Onların kredileri de dönmüyor. Ve arkadaşlar en önemlisi, ekonomi beklentiler üzerine hareket eder. Beklentiler iyi ise insanlar daha fazla harcama yapar. Firmalar daha fazla işçi alır. Firmalar yeni makine ithal ederler. Yeni fabrikalar kurarlar, kapasiteyi artırırlar. Türkiye'de geleceğe güven var mı? Bu grafiği size İstanbul Ekonomik Araştırmalar düzenli takip anketinden sunuyorum. Yorum yapmayacağım. Cenaze marşı falan çalmak isterdim ama YouTube böyle şeyleri çalma kabul ediyor galiba. Yani araklama, o yüzden söylemeyeceğim. Arkadaşlar şu duruma bakın. Yani kötüler zaten iyice yükselmiş ama yani kimse Türkiye'de işlerin iyiye gideceğine inanmıyor. Bu çok önemli bir şey. Bakın halkın %55'i işler kötü veya çok kötü derken işlerin daha da kötüye gideceğini söyleyenlerin oranı da %22.
Ya bu inanılmayacak bir şey. Hem çok kötü diyor, hem de daha da kötü olacak diyor. Artık insafınıza bırakıyorum. Bir, bu ekonomi batmış mı batmamış mı? İki, beklentiler bu şekilde oldukça bu ekonominin toparlanması imkanı ve ihtimali var mıdır? Evet. Yüce Hakim, değerli jüri üyeleri. <laughs> Savunmamı burada bitiriyorum. Sonuçları sizlere bırakıyorum artık. Eğer böyle bir ekonomide yaşamaktan memnunsanız, eğer o ekonomi iyidir ya sen palavra atıyorsan diyorsanız onu da kabul ediyorum. Son bir anons. Dediğim gibi bu video işi hakikaten çok moralimi bozdu. Sebeplerini de bilmiyorum. Bilgisayarım falan da kilitlendi. Eğer videolarımın yanında işte makalelerim, beğendiğim makaleler, para analizde çıkan haberler, bunları takip etmek istiyorsanız Facebook'ta ünlü kişi olarak bir sayfam var. Oraya da belki takip edebilirsiniz. Düzenli olarak bizim fabrika ne üretiyorsa hepsini oraya koyuyoruz. Ve arkadaşlar ne olur şu Covid meselesini ciddiye alın. Yani bitmedi salgın, bitmedi. Şimdi herkes İstanbul'a döndü ve yine aynı hercümerç başlayacak. Aşı olmadan çok dikkatli olmanızı rica ediyorum sizden. En kısa zamanda yeniden görüşmek umuduyla Föş İstanbul'dan alasmaldık diyorum.